Evet, 3. megamızı açıyoruz. 3. mega gelsin. 7 yazdı. Arkadaşlar 7 yazdı. Dur, 7 yazdı. Hadi güzel bir şey gelsin. Basıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya daha bir kez daha beraberiz. Ben Mert. Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. İsterseniz videoya hemen geçelim. Aşağıdan videoya like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet, şu anda kaç tane kutu açacağız ben size söyleyeyim arkadaşlar. 8 savaş kutusu, 28 büyük kutu, 5 tane de mega kutu açacağız. Toplam 41 tane kutu açmış olacağız arkadaşlar. Şöyle bir oranlarımıza bakalım hemen. Gördüğünüz gibi gizemli savaşçı 0.2614, efsanevi savaşçı 0.0503, yıldız gücü 1.0471, aksesuar 2.0943 arkadaşlar oranlarımız. Şöyle olmayan savaşçıları da size göstereyim. Burada Tara, Jin, Byron, Spike, Leon ve Amber yok. Colonel Ruffs'ı da şimdi alacağız arkadaşlar. O zaman ilk önce Colonel Ruffs'ımızı alalım arkadaşlar. En sonda buna her şeyi 10 seviye yapacağız Colonel Ruffs'ı da. Her şeyi ona basacağız arkadaşlar. Burada da 15 maç kazan görevi var. Bunu da bir videoda yapacağız bir sonraki videoda. O zaman ilk önce 8 savaş kutusundan başlayalım arkadaşlar. Hadi bismillah. Ne olur gel. Hadi. Ve evet, gelmedi bundan. Savaş kutularından pek ümidim yok arkadaşlar. Diğer hesaplarda çıktı ama onlar küçük hesap olduğu için şimdi bayağı bir karakter, az karakter kaldı burada. Orada bayağı bir karakter vardı. Evet, hadi. Hadi geldi mi? Gelsin. Gelmedi. Hadi gelmesini istiyorum. En kötü Byron çıkaracağız arkadaşlar bu videoda. Hadi. Gelir mi? Gelmedi. Şu an üçüncüyü açtık galiba. Hadi savaş kutusundan geliyor bu sefer. Gelmez bence, gelmedi. Arkadaşlar çıkarmamız lazım. Gelirse muhtemelen direkt gelir arkadaşlar savaş kutusundan. Açıyoruz ve gelmez bence. Çünkü yıldız puanı falan vermez diye düşünüyorum. Yıldız enerjisi mi işte, ne her neyse. Hadi bakalım. 13 altın gelmedi yine arkadaşlar ama en kötü Byron'u çıkarmak istiyorum, hadi. Ve ah be, yine olmadı ya. Evet, şurada son bir savaş kutumuz var arkadaşlar. Onu da açtık. Oha, 50 altın yazdı. Ay maşallah. Şimdi megalar açmak istiyorum arkadaşlar. En sonda büyük kutuları açacağım. 5 mega kutudan birincisini açıyorum. Hadi 6 yaz. 6, 5 yazdı. Bari aksesuar ya da yıldız güçlerini tamamlarsak en azından arkadaşlar oradan şey yapalım ya. 200 jeton katlayıcı verdi en azından. Güzel oldu. Ha, 400 vermiş hatta, mükemmel.
Evet, diğer, evet, ikinci mega kutumuz da gelsin arkadaşlar. 6. Karakter gelebilir. Hadi yıldız gücü ya da aksesuar verme, karakter ver bize. Hadi Supercell, sana güveniyorum. Supercell bize karakter ver Supercell ve bastım. Ah be, yıldız gücü leş kargası çıktı Crow'un, bence güzel bir yıldız gücü ama. Evet, 3. megamızı açıyoruz. 3. mega gelsin. 7 yazdı. Arkadaşlar 7 yazdı. Dur, 7 yazdı. Hadi güzel bir şey gelsin. Basıyorum. Basıyorum. 2 karakter geliyormuş. En azından bir karakter gelmesini istiyorum arkadaşlar. Ve buradan aksesuar, ne olur buradan bir karakter gelsin. Ya 2 aksesuar çıkardık ya. 7 yazdı, 2 aksesuar çıkardık arkadaşlar. Neyse, moral bozmak yok. 3. mega geliyor. Hadi. Hadi 5 yazdı ya. Bundan bir şey gelmedi. Güzel. 200 jeton katlayıcı da güzel. Evet, 4. mega mı? Son megayı açıyoruz şu an muhtemelen arkadaşlar. Hadi bir 6 yaz. 5 yazdı yine ya. Arkadaşlar Colonel Ruffs'ı saymazsak bir karakter almak istiyorum. Başka mega kaldı mı? Başka mega yok galiba. Şöyle bir daha bir gözden geçiriyorum. Başka mega kalmadı. Şöyle bir önceki sezona gidiyorum arkadaşlar. Buradan kalan 10 kutuyu açalım. Hadi bismillah. Ve 38 gelebilir arkadaşlar. 38 gelebilir. Hadi. Ve evet. Karakter. Ne olur karakter ver. Ya yine yıldız aksesuar verdi ya. Abicim biz Supercell'cim bak. Buradan sana ileti gönderiyorum. Lütfen bize bir karakter ver. Hadi bismillah. Ve 115. Oha, mega kutu açmadık be. Gelmez, imkanı yok. Hadi. Hadi geliyor, hissettim. Bir karakter geliyor. Hadi. Hadi 44. Bir ihtimal gelebilir ama pek sanmıyorum. Evet, bir şey geldi, dur. Karakter. Lütfen karakter ve karakter olarak Cini aldık arkadaşlar. Güzel. Gizemli Savaşçı'dan 2 tane kaldı arkadaşlar. Gizemli Savaşçımız. Cin'i de aldık. Çok güzel oldu. Hadi. Dur. Bekle. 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 Bastım. Basamadım. Şimdi bastım. Ve 37. Yine gelebilir arkadaşlar bir şey. Bir şey gelebilir. Bir şey gelebilir. Gelmedi be. 36 ve 6 oldu mu kesin geliyor ama. 38'di. Hadi gelsin bu sefer. 85 yok, gelmez. Hadi bu sefer geliyor mu? Geliyor mu? 61. Trabzon ama gelmedi. Evet hadi. Geliyor bu sefer, hissediyorum. Bütün enerjinizi verin arkadaşlar. Hadi. Bastım. 62 gelmedi ya.
Evet hadi az kaldı. Bu sefer geliyor. Hissediyorum. Hissediyorum 58. Abi cinle bizi şey yapma be. Sadece cin istemiyoruz ya. Son iki kutu kaldı buradan arkadaşlar ve 97. Oha çok uçtu be. Sadece cin istemiyoruz ya. Başka karakter de ver. Evet arkadaşlar, bu sezonun son kutusunu açıyorum. Önceki sezonun pardon ve son kutudan bir şey gelmedi arkadaşlar. Aa geldi. Vallahi geldi. Karakter mi? Ama karakter olduğunu pek sanmıyorum ya. Bastım. Ve karakter geldi arkadaşlar. Spike'ı aldık. Spike'ı aldık. Efsanevilerden de iki tane kaldı. Mükemmel. Spike'ı da aldık arkadaşlar. Şöyle bir oranlarımıza hemen bakalım tekrardan. Düşmüş mü, azalmış mı, ne olmuş bakıyoruz. Aksesuarları tamamlamışız. Güzel. Yıldız gücü arkadaşlar oranı yükselmiş. 1.0471'di 1.0700 olmuş. Efsanevi savaşçı da düşmüş arkadaşlar. Gizemli savaşçı da yükselmiş. Evet, şuradan kalan savaşçılarımıza bir bakalım. Son 4 savaşçı kaldı arkadaşlar. Tara, Byron, Leon ve Amber. Leon'u istiyorum arkadaşlar. Hadi, hadi açıyorum. Bastım. Lütfen bize bir karakter ver. Lütfen. Hadi Supercell 43 gelebilir. Biraz önce geldi. Gelmedi bu sefer be. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Hadi. Ve 50 gelmez ya. Ama bence gayet güzel bir şeyler çıkardık diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet hadi geliyor mu bu sefer? 43 gelebilir. Gelebilir. Gelmedi. Ve diğer büyük kutumuzu açalım arkadaşlar. Ve 45 gelir mi? Gelir misin? Gelmedi. En azından yıldız güçlerini tamamlayabilirsek arkadaşlar çok güzel olur. Ve 43 gelmez bence yine. Evet, muhtemelen ben yıldız gücü diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Karakter gelmez bence. Demiştim size. Yumruk yumruğa güzel. Edgar'ı maxlamış olduk arkadaşlar. Büyük kutudan hadi geliyor mu? 55 gelmez. Bence güzel bir kutu açılımı oldu. Evet, büyük kutuyu, diğer büyük kutu bu sefer hissediyorum. Büyük hissediyorum. Kutumu büyük hissediyorum. Ve 75. Harbiden büyük geldi. 75 büyük hissettiğim kadar oldu. Evet, bakıyoruz. Hadi bismillah ve 42 gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Gelmedi. Yıldız güçlerini tamamladık mı? Bir ona bakayım. Yıldız güçleri tamamlanmıştır inşallah. Ve yok, daha tamamlanmamız yıldız güçleri arkadaşlar. Şuradaki büyük kutuyu da açalım. Hadi 57 gelmez. Kaç tane büyük kutumuz kaldı?
Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Güzel, 9 tane büyük kutumuz var daha. Geride kalan yok. Şuradaki büyük kutuyu da açıyorum. Hadi bismillah. 55 gelmedi. En azından yıldız güçlerini tamamlayalım arkadaşlar bu videoda. Hadi bu sefer bir yıldız gücü. En kötü bir yıldız gücü geliyor hissediyorum arkadaşlar. 47 gelmez. Aynen gelmedi. En kötü bir yıldız gücü hadi. Hadi. 61 yine Trabzon'a oradan selam olsun. Yine gelmedi. Bu sefer geliyor mu? Hadi. Hadi lütfen bizi kırma Supercell ya. Supercell bizi kırma. En kötü bir yıldız gücü be. Hadi be Supercell. Ve 57 yine gelmedi. Hadi ne olursun Supercell'im benim be. 1, 2, 3, 4 tane kaldı arkadaşlar. Son 4. Bastım. Lütfen gel. Lütfen bir yıldız gücü en azından. Yine gelmedi ya. Son 3 kutumuz kaldı. Son 3 kutudan ilkini açıyorum arkadaşlar ve 48 gelmez. Son 2 kutu. Son 2 kutu arkadaşlar. Sondan başladım. Geliyor mu? Lütfen gel. 81. Oha. 81'e gelmez ya. Evet bu sefer geldi hissediyorum. 63 gelmedi arkadaşlar. Olsun. Sağlık olsun. Bugün hangi karakterleri aldık size bir göstereyim. Buradan Colonel Ruffs'ı aldık, Spike'ı aldık ve Jin'i aldık arkadaşlar. Tamamlanmayan 4 karakterimiz kaldı. Tara, Byron, Leon ve Amber arkadaşlar. Şuradaki yıldız güçlerin, pardon, yıldız ne olduğunu unuttum. Güç puanlarını da Colonel Ruffs'a vermek istiyorum arkadaşlar. Bu maxlarsak, 10 seviye yaparsak güzel olur. Kaç altınımız var ona da bir bakayım. Evet şu an kaç olacak bir bakalım, güzel altınımız var. Şöyle bir yükseltmeye başlayalım arkadaşlar. Kaça kadar gidecek? 3 oldu, 4 oldu, 4'e kadar geldi. 6 level daha yükseltirsek güzel olur arkadaşlar. Şunu da vereyim Colonel Ruffs'a. Neredesin Ruffs? Buradasın. Hadi ver. İnternette biraz sıkıntı var galiba. Ama bence güzel bir kutu açılımı oldu arkadaşlar. Başka kalmadı. Ruffs'ı maxlayamadık maalesef. O zaman şu kalan seviyeleri de atlatalım arkadaşlar. Ve en fazla 5 yapabildik. Şuradan bir dükkana bakayım. Dükkanda bir yıldız gücü aksesuarı var mı? Yok. Evet, dükkanda bir şey yok arkadaşlar. O zaman bu video uzun olduğu için savaşçılarla oynamayacağım. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.